Evet, şu anda devlerin kapışması olan bir voleybol karşılaşması var. Şampiyonlar Ligi. Evet, ünlü hakemimiz Musa Ardal.
Arkadaşlar
Efendim?
Sayı için konuşmayalım.
Buyurun.
Abi
Ne oldu? İç iç.
Abi rica ediyorum, orada hakem var. Sayı için konuşan ceza yer. Lütfen ya. Hakem var. İki hakem yaptık, bir tane dedi.
Yürü be. Evet.
Ama iyi ya. Bir tane ya. Bir tane.
Olmadık biz ya.
Abi iki iki.
Abi bu voleybol.
İki iki. Abi sen her seferinde.
Smaç kralı Fırat Tuncer. Attığı muht aldığı muhteşem sayı.
Öne geçtiler abi.
Kendinden emin bir Fırat. Süperdin Fırat.
Abi bak, bak yine yapıyor. Bak, bak yine yapıyor. Abi bu böyle yaptığında sayısını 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 indirir. Abi böyle geldiğinde şöyle
Onu yer değiştirmiyorsa ben bir yer
Hedef sensin Tayfun.
Tamam abi.